Bugün ilk defa PUBG Mobile çekiyorum. Oynamıştım. Bazı günler biraz oynamıştım eskiden. Birazcık biliyorum ama çok bilmiyorum. Yani zaten oynamayı biliyorum arkadaşlar PUBG Mobile ama niye oraya verdin? Oyama geçmişi geçmiş kayıt yok. Genel bilgilerde. Benim karakterim böyle olacak yalnız. Bu kutudan çıktı arkadaşlar. Başarımlar aldım mı yani? Ay hiçbir şey anlamadım. Şimdi ben karakterimi sadece kaskımı takmışım. Mükemmel bir karakter abi. Ay bunu niye açacağım ben sandığı niye? Ben kendi karakterimi izlemeyeceğim. Karakterimi düzenleyeceğim. Tak abi. Oğlum mük karakterim oldu. Abi kutudan çıkan şeye bakar mısın ya? Oğlum arkadaşlar benim karakterim olmadı mı sizce? Arkadaşlar çok şanslıyım, kutudan karakter çıktı. Artık herkes onu pro sanacak. Abi böyle artık her yerimde ben oğlum benim kaskım var. Kaska ne ihtiyacım var o zaman oyundaki? Neyse arkadaşlar. Şu anda PUBG Mobile'de adam atıyor. Abi açıldı. Herkesin karakteri noob. Benim tek dragon. Haydan lan benim dragon gibi karakterim var. Abi atıyorum. Attım. Atamadım. Attım. Atamadım gene.
Good luck, mates.
Kafasına dokunayım. Al. Al kafasına kafa atacağım. Al. Ne, niye kaçıyorsunuz benden? Elmayı bırak. Kafana. Abi uçaktayız. Ben ekibimi takip etsem. Ben istediğim yere atlayayım, size ne? Şu anda uçağın oradan görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar uçak gidiyor. Bakın uçak buradan gidiyor arkadaşlar. Gözüküyor gördüğünüz gibi. Buraya atlayacağız. Şu anda uçak görebiliyorsunuz, orada uçak gidiyor. Haritalarda öyle uçak var şu anda uçuyor.
Sonra ben ortada şeye geçeceğim arkadaşlar. Burada ineceğim. Şimdi de şimdi değil. Tam girmedi oraya. Tam buraya atladı birisi. Tam buraya girmesin. Girdi. Fena bir şekilde düşüyoruz arkadaşlar şu anda. İlkten kutudan böyle karakter şey çıktığı için karakterimiz mükemmel oldu. Arkadaşlar uçuyoruz. Ben şunların yanına gittim. Birazcık evlerin yanına gitseydim. Neyse. Şurada evler var. Neyse ben taç. Oğlum burada ev var aslında. Bu evde kimse olmaz. Önce bu evleri kontrol edeyim. Ha, koşmayı hala unutmamışım. Koşalım şöyle arkadaşlar. Tam çok şeydi, uzun zamandır oynamadığım için PUBG Mobile'i çok hatırlamıyorum. Koşarak çıkmak ne alaka? Koşarak geçersin diyor mu? İşte buraya aslında sana şey diyeyim mi arkadaşlar? Size bir şey diyeyim mi? Buraya kimse gelmez ama buradan geçenler sizi görür. Veya buradan geçenler ev gördüğümü saldırır. İlkten kas bulduk, çok iyi. Mermi neyimize yarayacaksa artık. Abi silahım yokken mermim nasıl olsun benim? Mermi silahsız nasıl kullanabileyim? Ayı mısınız? Abi ya. Abi bu ne? Al şunu. Tavayı ne yapacaksam artık. Abi bir tane silah mı yok sizde? İşte. Aa! Abi deli misiniz? Benim silahım yok.
Abi çok kötü oynuyorum. Lan iki vuruşta gebermiş lan. Abi bunu hemen daymış gibi. Doldur doldur. Yok ben onun şeylerini al. Benim kostüm de o. Hu giy. Şimdi al abi benzin şey. Abi artık silahımız var. Tamam şeylere giyelim bir. Kaybı değilim çok az arkadaşlar. Bu da kolum var ne? Arkadaşlar. Şunu halletmiştik. Tavayla attı arkadaşlar. Bir tane silahımız yoktu. Ondan adama hadi tavayla indirmiştik. İki vuruşta tavayla indi. Canımıza birazcık vurdu bize silahla. En azından tavayla bir iki vurduk geberdi. Abi şu araba çalışıyorsa birbirinin böyle koşa koşa bir hal oldum. Çalışmıyor. Lan çalışıyor mu? Yok çalışmıyor arkadaşlar. Neyse biz o zaman koşalım. Oğlum videolarda dakikası çok hızlı geçiyor ya. Şu arkadaşlar neyse. Şu anda bir kilo aldık arkadaşlar. Ben de kalanı yapamayacağım arkadaşlar. Yalnız ben oyun bitene kadar videoyu çekemeyeceğim. Çünkü o kadar dakika yok. Videoyu oyunun içinde bitireceğim. Sonra oyundan falan çıkacağım. İşte işler olacak ya. Süreceğim neyine bineceğim. Binecek yer yok ki. Abi çarptım. Abi sonunda ya. Şöyle flash gibi gidebiliyoruz. Dayı çık. Aa. Acıdı ya. Levye mi? Oha lan. Çanta güzel.
Uzi bende var yalnız. İki tane Uzi olmaz. Ana. Oyun biraz donuyor. Bu mükemmel bir silah. Şuradan mermi alalım. Kask gerek yok. Yanlışlıkla monster kaskını aldım. Tamam, bayrağı da alalım. Sen de hiç kötü gitmiyoruz. Ama şu küçük silahı da alalım. Ekstradan bir yollaydı. İşte şurada küçük silahımız da var. Ne olduğunu şu anda hiçbir fikri yok. Benim karakter tek de coştu arkadaşlar. Ne alakası var derseniz tek de benim karakterim büyük bir karakter oldu. Zaten anlaşılıyor şu anda. Ben fullendim, daha bir şey vermeyeceğim. Adam arıyorum şu anda. Ben fullendim yani. Her şeyim full oldu. Sadece mermi cam falan toplamamız lazım olacak. Abi yetiyor. Birazcık insan öldüresim geldi ya. Yalnız 67 leş var ya. Hiç adam yok. Abi donuyor çok. Şuraya bir haber göndermek için. Arkadaşlar sanırım videomuz burada bitecek. İkinci bölümü gelmek istiyorsanız bir like o kadar. Evet arkadaşlar, bir like o kadar. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız bir like. O kadar arkadaşlar. Arada iki like gelirse şarkı yapabileyim ya da başka bir şey.